Esmerim biçim biçim, ölürem esmer için. Esmerim biçim biçim, ölürem esmer için. Alem bana düşmandır lo esmer sevdiğim için loy. Hele loy loy loy, kibar yarim esmerim loy. Hele loy loy loy, kibar yarim esmerim.
Ya girlfriendim etler yani, çabuk çabuk çevir etleri yanmasın ya.
Ya ona yetiş buna yetiş. Hangi birine bakan ben? Kız çırpısı seyrek. Çiğ köfte eline mi yapışmıştır? Bak şu mangala.
Ya ne yoğur yoğur bitmiyor ki. Ağam bir bakarsan tadına olmuş mu olmamış mı?
Yok, köfte olmamış. Möhkem yoğuracaksın şu köfteyi, möhkem Zeyno. Ya gerdanını öptümünün hala gavur dağları hazır değil mi?
Ya başlarım böyle içine. Ben senin hizmetçin mi ya?
Ağayla nasıl konuşuyorsun Fato sen ya? Are you crazy? Ağayla böyle konuşulur mu? Allah çarpar adamı.
Aa, başlarım senin ağalığına ha. O ağa bu ağa inakları kim sana ha? Benimle evlenirken hanım ağa olacaksın demiştin. Hanım ağa olduk, bütün işler başımıza kaldı.
Ağam, isyan vardır haberin olsun.
Ne istiyorsun gerdanını öptümünün? Geriye bakalım.
Madem ben hanım ağayam, hizmetçi isterim.
Hanım ağam doğruyu söylüyor. Bize bir hizmetçi lazımdır.
Vay vay vay, ne güzel ne güzel. Sizin anne güzel mi be? Ağam bir de böyle hizmetçi şeylerle uğraştı mı? Hadi sen de yoğur yoğur.
La sen nasıl konuşuyorsun ağa dururken ağanın yerine? Stupid. E, tamam girlfriendim. Sen madem ki hizmetçisin sana bir hizmetçi tutak. Ya buranın maraba pazarı nerededir?
Burada maraba pazarı yoktur ağam. Organizasyon şirketleri vardır. Oradan bulacaksınız.
Ha peki. O zaman sen şimdi çiğ köfteyi yap. Çiğ köfteyi yedikten sonra hizmetçi bulmaya gideceğiz.